Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün de videomuzun konusunu biliyorsunuz, aslında başlıktan gördünüz. Hızlı şekilde nasıl yeşil taş kasabiliriz? Asıl konumuz bu. Çünkü birçok arkadaşımızı görüyorum ki arkadaşlar sürekli mesaj atılıyor. Abi o kadar hesabım var, nasıl yeşil taşın fazla? Şimdi bu konuları hepsini detaylı şekilde listeledim. Bak listeledim, size detaylı şekilde anlatacağım. Sizlerin de daha fazla yeşil taşı olması adına arkadaşlar. Ben nasıl taktik uyguluyorum bunları sizlere anlatacağım. Tabii ki içinden mantıklı olanı alacaksınız, kendiniz kullanacaksınız. Mantıksız gördüğünüzü de abi şu konu mantıksız değil mi diye yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hemen birinci aşamadan başlamadan önce sizler de bu değerli videoyu çektiğim için siz değerli takipçilerim de alttan birer saniyenizi ayırıp bir like atarsanız çok memnun olurum. Günlük olarak da Clash of Clans çeklerim sizlerle oluyor. Kanala abone olarak bunları izleyebilirsiniz dedikten sonra buyurun başlayalım efendim. Şimdi arkadaşlar an itibariyle 9130 taş görüyorsunuz bu hesabımda. Bunları zaten aktif olarak oynuyoruz. Şimdi öncelikle şurada yeşil taş görürseniz arkadaşlar bunları bir saniye bekletmeyin. Anında kaldırın. Bunu ne kadar hızlı şekilde kaldırırsanız o kadar çabuk yenisi çıkar. Bu birinci taktiğimiz, tamam mı? Daha sonra bak şunları ben normal engel küreğiyle direkt kenara çekmişim. Ondan dolayı bunları kaldırabildiğimi kaldırıyorum. Köyün içerisinde bu şekilde arkadaşlar çalı çırpı nasıl fazla çıkar onu da hemen anlatacağım. Şimdi o da değerli bir bilgi aslında. Çünkü bu şekilde daha fazla biriktirebilmek için abicim bunu her halükarda kullanmanız gerekiyor. Bak bunlara hepsini abi gidip kürek kullanmışım ben. Çünkü biraz da şeyin hastasıyımdır. Genelde <laughs> bu şekilde süslerin hastasıyım. Bak onlara verdim küreklerle ne kadar taş edecekti. Sen düşün yani. Buraları arkadaşlar hızlı şekilde toparlamak için bir neden var aslında. Şimdi birinci ihtimalle köyünüzü tamamen ana merkeze çekmeniz lazım. Neden diyorum bunu? Ana merkeze çekerseniz arkadaşlar çevrede boşluklar kalarak bu şekilde çalı çırpı daha fazla çıkıyor. Bu tecrübeyle sabittir. Ben sürekli yaptığım taktiklerden gördüğüm kadarıyla bak yıllardır oynarım. Bunu daima ama daima arkadaşlar görürüm, bilginiz olsun. Bakın şöyle ufaktan çevreyi toparladık. Köyümüzün önü açıldı. Gelen yeşil taşları toparladık. Hemen şuradaki mantarı da alalım. Şu 2-3 parça kaldı. Onları da alalım. 2 taş da buradan çıktı. Şuradaki kütüğü de kaldırıyorum. Tamam. Şimdi son olarak bir çalımız kaldı. Bu birinci aşamaydı arkadaşlar. Şunu da kaldırırsam tamam. Birinci aşamamız bu. Köyün içerisindeki çalı çırpıyı nasıl fazla çıkartabiliriz? Arkadaşlar söylüyorum. Bakın ana merkezde köyü tamamen ortaya çekmeye çalışın. Veyahut ne yapacaksınız? Tamamen köyü köşeye çekeceksiniz. Mesela şu köşeye. Her şeyi köşeye tıklayın. Buralar komple boş kalacak. Köyün içerisinde boş olan çok fazla olunca oralarda çalı çırpı daha fazla çıkabiliyor. Bunu sürekli yan köylerimde de görmüşümdür arkadaşlar. Bu taktiği uygulamanızı tavsiye ediyorum. İkinci aşama nedir? Bunu hemen belirttikten sonra arkadaşlarım bakın.
Buradaki profildeki görevleri aktif olarak takip etmeniz lazım. Yani yeşil taşa özen gösteriyorsanız buradaki görevlere de özen göstermeniz gerekiyor. Gerçekten çok mükemmel yeşil taşlar veriyor. Bakın 100 taş, bunun yanında mesela All Star Usta Ligi'ne katıl diyor. 1000 yeşil taş katılırsak 1000 yeşil taş geliyor. Bunun yanında diğerlerinde 50, 20, 10, 20, 200, 200 diye giderken bak mesela şu an yeni yapmışım. Çoklu oyuncu savaşlarında 20 adet kartal topu yok et. 150 yeşil taş bereket versin. Hemen bunu da alıyorum. Altta da tamamladığımızı tamamen cukkalıyoruz arkadaşlar. Karşılıklı savaşlarda toplam 3000 kupa kazan. Bak 3000 kupaya çıktığımız zaman yan köyde burada da 1000 yeşil taş gelmekte. Onun altındakilerde de zaten 250-500 olarak görüyorsunuz. Buradan da güzel şekilde yeşil taş elde edebiliyoruz. Bunu belirttikten sonra hemen bir sonraki aşamama geçiyorum. Köyde her şeyi ortaya koymak veya köşeye koymak diye belirtmişim. Bunu anlattım zaten. Bir sonraki klan oyun görevlerini yapmak diye belirtmişim arkadaşlar. Evet, buradaki klan oyunlarını arkadaşlar çok fazla yeni hesabınız varsa benim gibi bir görev yapın ama tüm ödülleri alın. Ama ve lakin bir iki hesabınız vardır. Buradaki 4000 puanı tamamlayın tüm ödülleri almak için arkadaşlar. Hemen burada mesela ben yeşil taşa yönelik oynayacağım. Bunlar da nedir? 20 yeşil taş. Daha sonra burada engel küreğimi alacağım. 50 yeşil taş, 40 yeşil taş var. Burada zaten üçü de aynı olduğu için inşaatçıyı alacağım. Daha sonra mesela burada en mantıklısı nedir? Araştırma iksiridir. Neden? Araştırma bizim için çok önemli arkadaşlar. Burada 2 gün bizi öne taşıyacak. Ama ve lakin yeşil taşa oynuyorsak burada duvar yüzüğü almak daha mantıklı. Neden diyorum? 8 tane duvar yüzü abi. Her bir duvar yüzü 5 taşa satılıyor. Burada 40 yeşil taş cebimize giriyor. Bunu da alıyor muyuz? Alıyoruz. Sıkıntımız yok. Daha sonra geldiğimizde tabii ki gidip de burada kitap <laughs> almayacağız. Bak yeşil taş için oynayınca söylüyorum. Burada yeşil taşı alırsak arkadaşlar, kahraman kitabı alırsak 50 taşa satıyoruz. Burada altın ürün alırsak 50 taşa satıyoruz. Ama ve lakin burada 100 yeşil taş duruyor arkadaşlar. Bu 100 yeşil taşı da şöyle hemen cukkalayalım. Bunu da envartemize yazalım. Evet abi, ne yaptık? Şöyle bir genel olarak bakıyorum. Kaç yeşil taşımız oldu? 9467. Gayet mükemmel. Buradaki tüm görevleri yani klan oyunlarını takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra bir sonraki aşamamız nedir? Arkadaşlar buradaki etkinlikler bakın çok basit gibi görünebilir ama çok güzel ödülleri var bence yeşil taş açısından. Neden diyorum bunu? Bakın mesela Ortaçağ koruyucu mücadelesi gelmiş. Bunu birazdan yapacağım zaten ben de. 400 tecrübe puanı, bunun yanında 25 yeşil taş ve bir adet de burada kaynak iksiri vermekte. Kaynak iksirini zaten 10 taşa sattığımız için 35 yeşil taş geliyor. Bereket versin, bence güzel bir şey. Hemen geçiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane burada eğitim iksiri veriyor. Kullanmıyor olabilirsin ama burada da 20 yeşil taş yatıyor. Bu da abi hayırlı uğurlu olsun diyerek kullanabiliriz. Daha sonra geldim. 400 TP bir adet inşaatçı iksiri kullanmıyorsanız bile yapın. 10 yeşil taş bereket versin. Ekmeğinize bakın arkadaşlar.
Daha sonra buraya geldim. Kaynak iksiri 10 yeşil taş 400'de TP veriyor. Bunları kullanırsınız arkadaşlar. Buradaki etkinlikleri kesinlikle takip etmeyin. Toplamını hesapladığımızda ortalama 60-70 taşa tekabül ediyor. Bence az bir oran değil yani yapılabilir. Bunu da değerlendireceksiniz. Bunu belirttikten sonra bir sonrakinde gelen etkinlikleri kaçırma demişim. Zaten onları anlattım abi. Baskın madalyasından yeşil taş almayı ihmal etmeyin olarak da not düşmüşüm kendime. Mesela nedir bu? Bu hesabımda 713 tane baskın madalyası kalmış. Bunlarla ne yapıyoruz? Mesela burada arkadaşlar saat kule iksiri 100 madalyayı alabiliyormuşuz. Abicim 3 tane haftalık alıyoruz. Bu ne demek oluyor? 30 yeşil taş buradan. Tamam mı? Daha sonra burada eğitim iksiri de 100'dü. Ben onu almış mıyım? Ha, doluymuş. Tamam. Bunu hemen gelip satıyorum arkadaşlar. Burada 3 tane de ondan alabiliyoruz. Çünkü abi arka plan değil. Büyülü ögelere gel. Hemen eğitim iksirlerini şöyle 2'ye kadar düşürelim. Güzel. Daha sonra şurayı biraz düşürelim. Hemen bunu da 2'ye kadar düşür. Abi hepsi 2 kalsın. Saat kule iksiri. Bunun hepsini sat. Ben bunu hiç kullanmıyorum. Mesela 50 yeşil taş bereket versin. Bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Aynı keza süper iksir kalabilir. Belki işime yarar diye bekleteceğim. Engel küreğini klan oyun ödüllerinden almıştık. Bunu da bastım arkadaşlar. Daha sonracıma abi 22 tane burada duvar yüzüğü olmuş. Bu duvar yüzükleri bakın 5 taştan abi 20 tanesini hesabını yapın. Gerçekten etkinlikleri takip ederseniz bunlar da çok güzel ödül olabiliyor bence. Şuradan da zaten hepsini sattığım takdirde 10 tane kaldı. 50 yeşil taş demek hemen hemen. Zaten 20'ye de tamamladığında hemen hemen 100 yeşil taşı burada bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hemen ne kaldı? 4 tane sat abi. Şunları da hemen an itibariyle sattığım takdirde tamamdır. Buralar tamam. Çekiçler elimde kalacak. Burada önemsiz olan bir şey var mı diye baktığımda göremedim. Ama ve lakin şunu silebilirim. Şundan kahraman tam 3 tane kalsın, sıkıntı yok. Ben burada mesela baskın madalyasında arkadaşlar çoğunu zaten harcıyorum. Haftalık olarak da 1800 civarında baskın madalyası aldığım için çok mükemmel derecede bende iş görüyor. Hemen bir tane daha çekelim. Çek abi. Eğitim iksirlerini bereket versin. Eğitim iksirini 100'erden aldık arkadaşlar. Bunu da cukkalamış olduk. Ben 1800 aldığım için ne yapıyorum? 3 tane burada saat kulesi, 3 tane eğitim iksiri arkadaşlar ne yaptı? 6. Ne yaptık abi? 6 tane sattık, 60 yeşil taş. Bunlar ortalama 600 tanesini götürdü. 1200 yeşil taşım kalıyor. Pardon, 1200 baskın madalyam kalıyor arkadaşlar. O 1200'den de kahraman iksiri mesela 150. Kahraman iksirini alıyorum. Kaynak iksiri, araştırma iksiri alarak arkadaşlar bunları da envanterime yazdırarak oradan yeşil taşa çeviriyorum. Bu taktiği de kullanmanız size her zaman için fırsat ve avantaj sağlayacaktır. Değerlendirmenizi öneririm. Daha sonra yan köydeki yeşil taş madenini her gün ama her gün kontrol etmemiz gerektiğini belirtmişim. Bunlar nedir? 5 yeşil taş verdi. Zaten bu mutlaka arkadaşlar max seviye olsun. Ben şu an 1500 burada iksire ihtiyacım varmış ki 6. seviyeye basabilelim. Bulunduğunuz buradaki köy binasında arkadaşlar max'a çekin yeşil taş kulesini. Hemen şunu da seri şekilde aksatmadan çalıştırın ki burada arkadaşlar bunun hemen şöyle geleceğim.
Üretim hızını günlük olarak görüyorsunuz 3.1, bir seviye arttırırsak 3.2 olacakmış. Ama ve lakin buranın hızlı şekilde ilerlemesi için ne yapmak lazım? Bu saat kulesini de sürekli ama sürekli kontrol edip hızlandırmamız lazım. Bakınız burada kapasite olarak günlük 14 tane veriyor arkadaşlar. 14 yeşil taşımız buradan geliyor. Bereket versin. Sadece yapmamız gereken kontrol etmek. Burada yapacağım bir şey var mı diye şöyle bir defa baktığımda abicim maden sen bir geliş, daha sonra ben seni içinden geçeceğim, kullanacağım abi. Güzel. Buraya kadar arkadaşlar yeşil taş kasabilmenizin her şeyini anlatmış oldum. 9754 burada yeşil taşım var. Ben hemen 250 yeşil taş kasmak için biraz daha görev yapacağım. Zaten videonun başında da göreceksiniz ki orada 10K yeşil taşı tamamlamış olacağım arkadaşlar. Gerçekten yeşil taş kasmak o kadar da zor değil arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken sistemi oturtturduktan sonra pek de sorun teşkil eden nokta yok. Hepinize arkadaşlar teşekkür ediyorum. Sizler umarım bu video işinize yaradığını düşünüyorum. İşinize yaradıysa ki illaki bizim sayemizde bir yeşil taş bile fazla kazandıysanız ne mutlu bize diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu şekilde kaliteli içerikler günlük olarak sizlerle oluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.